Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın doksan birinci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta da sizler için haftanın önemli dijital pazarlama notlarını derledim. Geçen hafta söz verdiğim gibi bu hafta gerçekleşen önemli bir webinar vardı. Ona katıldım ve sizler için notlar aldım. Loren Baker, Lily Ray ve Jason Barnard isimli üç önemli S E O uzmanı tarafından Google'un E A T kavramı üzerine yapılan bir webinardı. E, e, bu webinardan aldığım notları e, Medium blogumda sizler için derledim. Kısaca özetlemek gerekirse E A T kavramının giderek daha fazla önem kazanacağı ve e, bu kavramdan yola çıkarak sitemizdeki içerikleri elden geçirmemiz gerekebileceği, e, kimlerle çalıştığımızın çok önem kazanacağı, aldığımız linklere kadar bu E A T kavramının Google tarafından dikkate alındığını e, webinar boyunca üç uzmanın ağzından dinlemek ilginç oldu. Ben de bunları sizler için Medium blogumda özetledim. Az önce de belirttiğim gibi. E, bazı arkadaşlardan videoda niye uzun uzun anlatmıyorsunuz hocam şeklinde <laughs> bazı sistemler alıyorum. Ancak e, aslında e, video köpükse e, blog yazısı kahve oluyor. Dolayısıyla aslında konuları etraflıca anlamak için Medium blogunu okumanız faydalı olabilir. Evet, bu e, webinar boyunca bahsedilen konulardan bir tanesi Google'un E A T kavramına giderek daha fazla önem veriyor olması. Pek çok yerde, pek çok referans sayfada bu kavramdan bahsediyor. Bununla ilgili e, site sahipleri, özellikle Y M Y L dediğimiz Your Money or Your Life kategorisine giren site sahipleri e, yazarlarının uzmanlıklarını sergilemeye çalışıyorlar. Burada yazarın kim olduğu, neler yaptığı, yazar künyelerinde ya da yazar biyografi sayfalarında yazının altında e, yerleştirilecek şekilde çok net bir şekilde tanımlanmalı. Kullanılan yapısal veriler çok önemli. Burada özellikle yazarları tanımlayan yapısal verilerin Google'a çok daha fazla şey anlattığı söylenmekte. E, bununla beraber e, özellikle sağlık alanında bazı sitelerin e, Google'ın önerileri doğrultusunda e, yayınlamış oldukları yazıların uzmanlar tarafından kontrol edildiği sergilemeye başladıklarını görüyoruz. Ya da yine Google'ın önerileri doğrultusunda gerçek verilere dayandığını bir şekilde Google'a anlatmaya çalıştıklarını görüyoruz. Bu da dikkate almamız gereken önemli gelişmelerden bir tanesi. Yine bu her zaman benim bahsettiğim özellikle önemli Google algoritma güncellemeleri sonrasında Google'ın bize e, referans olarak gösterdiği sayfada Aşağı doğru indiğimizde içeriğe odaklanma, içerik ve kalite soruları, uzmanlık soruları gibi aslında E A T kavramıyla bağdaştırabileceğimiz bir takım soruların Google tarafından bize yöneltilmiş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu E A T kavramından kaçış e, görünmüyor ve bu konuda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu hafta Google'dan yapılan bir açıklamaya göre, Google Search Central'dan yapılan bir tweet, e, tweet'e göre e, Kasım ayının ortası gibi başlayan önemli çekirdek algoritma güncellemesi sonuçlanmış. E, bu süre zarfında bir düşüş, önemli bir düşüş yaşadıysanız bir önce gösterdiğim sayfada Google'ın tavsiyelerini dikkate almanız, E A T açısından konuyu ele almanız faydalı olabilir. E, kullanıcı niyeti ya da user intent e, Google açısından en az E A T kavramı kadar e, önemli bir şekilde ele alınıyor ve bu, e, bu kavramı çok iyi bir şekilde anlamamız gerekiyor. Ben de e, zeo blogunda kullanıcı niyeti, user intent S E O için neden önemlidir yazısını Medium blogumda sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca yine bu konuyla ilgili OnCrawl blogunda yayınlanmış Search Intent e, rehberini sizlerle paylaşmak istedim. Bu kavrama ne kadar aşina olursanız, kullanıcı niyetini ne kadar iyi analiz ederseniz iki bin yirmi iki yılında o kadar başarılı olma ihtimaliniz var. Evet, yeni bir zengin sonucumuz dünyaya geldi. Google tarafından yapılan açıklamaya göre Bant isimli yeni bir zengin sonuç hayatımıza girmiş durumda. Google Bant'ı şöyle e, tarif ediyor. Kullanıcıların mobil cihazlarda kaydırarak göz atabildikleri liste benzeri zengin sonuçlardır. Ve bu e, sayfaya, Medium blogumda linkini paylaştığım bu sayfaya baktığınızda nasıl bu e, bant zengin sonucunda yer edinebileceğinize dair Google'ın yönlendirmeleri var. Bunları dikkate alarak siz de mobil sonuçlarda bant olarak listelenme şansı elde edebilirsiniz. Evet, pandemiyle birlikte içerik pazarlamasına bakış, kullanıcının buradaki niyeti, içeriğe ulaşırken yaptıkları sorgulamalar çok büyük değişimden geçti. Dolayısıyla iki bin yirmi iki yılında aslında yeni trendler, yeni fırsatlar anlamına geliyor. Ve bu Search Engine Journal'daki infografiği görünce özellikle içerik pazarlaması konusunda, yeni trendler konusunda sizlere de bilgilendirmek istedim. Çok hızlı bir şekilde sonuca ulaşmaya çalışan bir tüketici kitlesi var elimizde. O yüzden yazacağınız blog yazıları olsun, araştırma yazıları olsun, konunun çok özüne inmeli. Hemen başlangıçta sorunun cevabını net bir şekilde vermeli, daha sonra ayrıntılandırmalı. Bunun gibi faktörler var. Bu infografiğe göz atmanızda zaman zaman İçerik pazarlama sürecinde özellikle dikkate almanıza fayda var. Evet, makine öğrenmesi ya da yapay öğrenme. Türkçesi yapay öğrenme olarak e, daha uygun görülüyor. Ben de zaman zaman o şekilde kullanarak e, bir tür e, alışkanlık edinmeye çalışıyorum. Think with Google benim sık sık başvurduğum Google'ın ilginç analiz raporlarının, önerilerinin paylaşıldığı bir platform. Burada yapay öğrenme ya da makine öğrenmesi için çok güzel bir rehber hazırlamışlar. Özellikle pazarlamacıların dikkate alması gereken kavramlardan bahsediyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, YouTube Search Insights isimli yeni bir e, test modülü şu anda YouTube Studio'da denenmekte. Henüz e, test aşamasında olduğu için çoğunuz muhtemelen görmüyorsunuz ya da çok e, popüler kanalların sahipleri ancak görebiliyor. Ancak burada YouTube Search Insights ile YouTube, e, YouTube S E O anlamında önemli bir adım atmak üzere. E, burada kullanıcıların yaptıkları arama sorguları, bunların e, arama hacimleri, size gelen kullanıcıların yaptıkları arama sorguları, arama hacimleri ve e, bir takım e, yeni video içerik fırsatları YouTube Search Insights tarafından sunulacak. Umarım test sonucu e, e, olumlu sonuçlanır ve hepimiz e, bu aracı kullanmaya başlarız. Evet, iki bin yirmi iki yılında Google Ads reklam trendleriyle ilgili çok büyük değişimler söz konusu. Aslında iki bin yirmi bir yılında bunun ilk emarelerini gördük ve iki bin yirmi iki bundan çok daha zor bir yıl olabilir P P C anlamında. Bu yazıyı görünce ben de kısa bir özetini Medium blogumda sizlerle paylaştım. Evet, e, çoğu kullanıcı farkında değil ama Google işletme profillerinden video yayınlamak mümkün. Özellikle küçük işletmeler, e, lokal işletmeler e, video yayınlayarak tüketicilerine, yani potansiyel müşterilerine çok daha kolay bir şekilde hizmetlerini e, ve önemli e, gelişmelerini duyurabilirler. E, o yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Tevazu. Akıllı Makine Çağında İnsan Kemalatını Yeniden Düşünmek isimli kitap. E, malum yıllardan beri e, makinelerin ya da yapay zekanın hayatımızı ele geçireceğini konuşuyoruz. Bu kitapta e, karşı bir tez olarak makinelerin yapamayacağı insana özgü bazı bir takım özellikler vurgulanmış. E, burada tevazu e, ismi, tevazu kelimesi öne çıkıyor. Dolayısıyla makinelerle mücadele etmek için insani özelliklerimizi öne çıkartmak için yazılmış bir kitap diyebiliriz. İlginç bir kitap. E, okumanızı tavsiye ederim.
Evet, umuyorum dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.